Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan resmi gazetede yayımlanan su verimliliği yönetmeliğine dair bir paylaşım yaptı. Paylaşımında suyun önemine dikkati çeken Erdoğan, kaynaklarımızın bilinçli kullanılması kalıcı bir dönüşümün kapılarını aralıyor ifadelerini kullandı.
Su Verimliliği Yönetmeliği resmi gazetede yayımlandı. Emine Erdoğan yaptığı paylaşımla bu yönetmeliğin önemine dikkat çekti.
Yönetmelik kaynaklarımızın bilinçli kullanımını sağlayarak kalıcı bir dönüşümün kapılarını aralıyor. Sadece bugünü değil, yarınlarımızı da şekillendiren bu önemli adımın hayırlı olmasını diliyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren Tarım ve Orman Bakanlığı'nın su verimliliği yönetmeliğine ilişkin paylaşımda bulundu. Emine Erdoğan suyun önemini bir kez daha vurguladı.
Geleceğin emaneti suyumuzu korumak için hayata geçirilen su verimliliği seferberliği kapsamında çalışmalar tüm kararlılığıyla sürdürülüyor. Yönetmelik kaynaklarımızın bilinçli kullanımını sağlayarak kalıcı bir dönüşümün kapılarını aralıyor.
Yönetmelikle su verimliliği sisteminin kurulması, izlenmesi ve belgelendirilmesiyle il planlarının hazırlanmasına ilişkin usul ve esaslar belirlendi. Su verimliliği başvuruları ise su verimliliği bilgi sistemi üzerinden yapılacak. Kriterleri sağlayan başvurulara bakanlıkça su verimliliği belgesi düzenlenecek.
Ve Beyaz Ana Haber'i burada noktalıyoruz sevgili seyirciler ama yarın yeniden saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdiğinde biz yeniden bu ekranda olacağız. Sizleri de bekliyoruz efendim. Yarına kadar hoşça kalın.